Bakın, ben bir iftiradan dolayı buradayım.
Burada gördüğün herkes bir iftiradan dolayı burada.
Her neyse, sizden bir şey beklediğim için söylemiyorum. Ben kendi halinde bir insanım. Burada kimseyle ne dost olma peşindeyim, ne de düşman. Eğer siz de buna göre davranırsanız benim için bir sorun olmaz.
Başka türlü davranırsak nasıl olur? Zeynep Leto karosu.
Dışarıda illa bir yakının, bir akraban, ailen, sevdiğin biri vardır. Çok şükür benim kocam da namı bilinen biri. Ben senin yerinde olsam benimle uğraşmazdım. İlk görüş günümde senden bahsetmek istemem.
O zaman ne yapıyormuşuz? Zeynep'i görüşe göndermiyormuşuz.
Ceylan. Ceylan ne oldu? Kötü bir haber mi aldın?
Zeynep. Zeynep Murat'ı öldürmüşler. Aylardır uğraştım dedim, yapamadım. Kurtaramadım Murat'ı.
Ceylan, ben sana anlatmaya çalıştım bu insanların ne kadar kötü olduğunu. Üzgünüm. Başın sağ olsun.
Benim sağ olacak bir başım kalmadı Zeynep. Ama sen sağ ol. İfademi verdim. Hem savcıya hem binbaşıya masum olduğunu söyledim. Seni nöbetçi mahkemeye çıkaracaklar. Sabah kalmadan çıkarsın.
Ne diyeyim Ceylan? Umarım. Gel oturalım şöyle.
Ne fısıldaşıyorsunuz lan kendi aranızda?
Uzak durun, kötü bir haber aldık.
Ne oldu? Yakışıklıyı başkasına mı kaptırdınız?
Biraz saygılı olun, kızın kardeşi öldü.
Duydun mu? Ölmüş.
Ne yapıyorsun sen?
Bize dendi ki ölüm haberi geldiğinde bu koğuştan iki ceset çıkacak.
Zeynep! Zeynep koş, yardım çağır. Koş!
Kimse yok mu? Yardım edin, kimse yok mu burada? Bir gardiyan yok mu burada? Yardım edin, kimse yok mu burada? Kimse yok mu? Ceylan. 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 Ceylan kalk.
Kalk.
Bırak.
Kalk.
Bırak dedim.
Kalk.
Bırak.
Sayın savcım, bizi içeri aldığınız için teşekkür ederiz.
Sorun değil, sorun değil. Şimdi durum şu.
Zeynep'e bir şey oldu.
Tövbe tövbe, bir ağzını hayra aç ya. İçeride var kaç yüz kişi, Zeynep'e niye bir şey oluyormuş?
Alican sen bir baksan mı? Emredersiniz.
Cezaevi ambulansı geliyor.
Komutanım, koğuşta kavga çıkmış. Ceylan ve Zeynep şişlenmiş. İçlerinden biri ölmüş ama hangisi öğrenemedim. Zeynep! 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 Zeynep!
Sakin, sakin.
Bilinci bulanık. Yoğun kan kaybı var. Acil monitöre bağlayın.
Zeynep. Zeynep iyi misin? Hadi Zeynep.
Tamam, tamam birader bir dakika dur.
Zeynep. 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 Zeynep.
Hayatım.
Bir tanem. Tamam. Yanındayım ben. Zeynep'im, ben buradayım.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak için bildirimleri açabilirsiniz.